Müellif rahimehullah diyor ki hel kassallahu cemi'ar rusuli fil Kur'an. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bütün peygamberleri bize haber verdi mi? Kad kassallahu aleyna min enbaihim ma fihi kifayetun ve mev'izatun ve ibra. Müellif diyor ki rahimehullah, Allah Teala bize öğüt olacak, ibret olacak, bize yetecek kadarıyla rasullerden bize haber verdi. Çok önemli. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere bazı peygamberleri zikrediyor. 25 tane peygamber zikrediyor. Bunlar bize yeterli ki bunlarla Allah Teala bizlere öğüt veriyor. Allah Teala her bir ümmete bir uyarıcı gönderdi. Ama hiçbir, yani hepsini bize ne yapmadı? Anlatmadı. Buyuruyor ki Allah Teala ve rusulen kad kasasnahum aleyke min qablu ve rusulen lem naksushum aleyk. Kimi rasuller var ki peygamberimize ayet iniyor. Sana onlardan haber verdik. Kimi rasuller de var ki sana onlardan haber vermedik. Yani peygamberin bile haberdar olmadığı rasuller var. Önemli olan bize bildirilenlerle ne yapmak? Yetinmek. Bazı insanlar var. Allah'ın kitabında mesela bildirmediği detaylar var. Peygamberin sünnetinde bildirmediği detaylar var. Onların ardına düşüyor. Allah Teala bildirmiyorsa kitabında, peygamberi sünnetinde açıklamadıysa onu senin bilmeninde bir fayda yok demek. Çok önemli bir kaide. Çok önemli bir kural yani. Bazı insanlar öyle böyle detaylara giriyor ki onun cevabını arıyor adam. Halbuki bilmesiyle bilmemesi arasında ona hiçbir fayda yok, sağlamayacak. Burada çok önemli bir bilgi veriyor müellif rahimahullah. Allah Teala bize bizim öğüt alacağımız peygamberleri ne yapmıştır? Kur'an-ı Kerim'de zikretmiştir. Tabi bunlardan kimileri peygambere bildirilmiş, kimileri de peygambere bildirilmemiştir.